Bu inşaatların hepsi 4 çubuk 12'lik demir. Evler çürümüştü artık. Evde bir şey yoktu. Tavanlar dökülüyordu. Demirler görüküyordu.
Oturduğumuz yerlerdeki binalarımız 80-85 yılında yapılan, deniz kumuyla yapılan bir binalardı. Sağlıklı bir bina olmadığı için en ufak bir depremde tedirgindik. Ne olacak, ne olur, yıkılırsa halimiz ne olur düşüncesiyle.
Vallahi önceki konutlar Zeytinburnu kumu olduğu için şimdi kaç 89'da yaptım ben orayı. Çatlamış, patlamış. Hatta iki tane kardeşim var orada. Dün misal deprem oldu. Bize geldiler. Abi bugün sizde kalalım. Korkudan girmiyorlar yani binaya.
Mesela dünkü deprem Namık Kemal Mahallesi'nde otururken olmuş olsaydı mutlaka bir iki saat en az dışarıda olmuş olurduk. Dışarılara çıkmış olurduk yani. En azından o tedirginliğimiz olurdu. Burada o olmadı şükürler olsun.
İster istemez binalar iç içeydi. Bütün binalardan yani elini uzatsan karşıdan karşıya merhaba diyecek kadar mesafesi yakın. Güneşin doğuşunu göremezsin. İşte araba sorunları olsun. Kapının önündeki mesela bir kaldırımlarda arabalar. Hakikaten çok bir sıkıntılar içerisindeydik.
Eski mahallemizde gece bağırtılar, çağırtılar, gürültüler olurdu. Saat 5'te bağırırlardı. Eski mahallemizde otoparkta bir şey yok. Hatta arabalar geçmeye yer bulamıyorlar. Kafeden arabaları çağırıyorlar. Gel arabanı al da arabamı geçireceğim diye.
Konutlarda bizim binalarımız çok eskiydi. Derme çatma bir binalarımızdı. Yani depremlerde gerçekten çok korkuyorduk. Bir sürü altyapı, apartmanlarımızda altyapı eksiklikleri vardı. Binalarımız bayağı eksikti. Gerek iç donanımlar, gerek yağmur sularından kaynaklanan akıntılar, o gibi şeylerden çok müzdariptik. Arabalarımızı sokaklara çekemiyorduk. Oyun alanlarımız yoktu. Mesela bir deprem anında gidebilecek yeşilliklerimiz yoktu, açık alanlarımız yoktu. O yüzden Sayın Başkanımız bize birçok yer açtı. Yeşillik, depremde gidebileceğimiz yeşil alanlar, çocuk parkları, efendime söyleyeyim otoparklar. Yani bu çok değişiklik oldu yani.
Body so fit, so full of spark.
With affirmations as your wall art. You were driven, eyes on the prize.
Kolon böyle gelmiş, üstte başka yerden devam etmiş. Burada yine bakın kolon alt katta daha ince, üst katta daha yüksek yapılmış.
İşte deprem diyoruz, deprem felaket diye bağırıyoruz. Deprem felaket diye bağırmanın bir anlamı yoktur. Onun bir tane yapılması gereken işi var. Yapı stoğunu yenile. Şu anda İstanbul'un şöyle baktığınızda bilgi hatsı itibariyle depremle ilgili her tür bilgi hattı var. Yapılacak tek bir şey var. Yapı stoğunun yenilenmesi. Biz buna erken başladık. 2009 yılından bu tarafa bu gerçeklikten yola çıkarak şehrin sosyolojisini farklılaştırmadan, sosyolojisini değiştirmeden, kendi sosyolojisini tahkim ederek, kendi kültürel yapısını tahkim ederek mekanı değiştirmeye başladık ve değiştirmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu konutlarımız yüksek katlı konutlar değil, zemin artı 4 ve zemin artı 5 şeklinde kurgulanmış konutlar.
Burada en önemli işlerden bir tanesi, biz burada çıkarttığımız konutların yerine herhangi bir konut yapmıyoruz. Ve bu şehri rahatlatıyoruz.
Ve Esenler'in merkezinden buraya transfer ettiğimiz konutların da yerini boş bırakıp onları parka, yola, meydana çevirdiğimiz projemiz burası. Burası şu anda Türkiye'nin değil hatta dünyanın en büyük kentsel dönüşüm alanlarından bir tanesi.
Akıllı şehir dediğimiz zaman aslında bu tüm yapılar, ögeler, yani fiziki ögelerin aslında sadece bir öge olmaktan, yani bir binanın bina olmaktan öte bir teknoloji platformuna dönüşmesi olayı. Yani aslında veri üreten, verileri ileten, ögelerle iletişime giren bu nesnelerin interneti dediğimiz olay. O şehri, yapıları, altyapıyı, üst yapıyı aslında optimize eden ve daha yaşanır hale getirecek teknolojilerin şehirde uygulanmasıdır akıllı şehirler ve burada asıl amaç işte insanların mutluluğunu arttırmak, hayat, yaşam seviyesini yukarıya çekmek bu teknolojiler sayesinde. Aslında teknolojinin kölesi olmaktan ziyade akıllı şehirler teknolojileri insanların mutluluğunu artırmak için kullandıkları bir kavram.
Yani 6 Şubat depreminden önce toki konutlarının çok fazla makbul olmadığı, döküldüğü, kırıldığı ile ilgili bir algı vardı Türkiye'de genel olarak. Hatta toki binaları diğer dairelere göre biraz daha uygun fiyatla satılırdı önceden. Ben öyle hatırlıyorum en azından. Ama depremde test edildi ve anlaşıldı ki toki binaları güçlü olduğu, toki binaların güçlü olduğu, depreme dayanıklı olduğu ve yani site yönetimleriyle birlikte hizmetin daha hızlı ulaştırıldığı ile ilgili kafalardaki şekillendirmeler, şablonlar daha fazla oturmuş oldu. Olumlu manada öyle düşünüyorum.
Toki başarılı bir örnek benim gözümde. Yani TOKİ'nin İstanbul'da da Kiptaş vardı, işte Emlak Konut var. Bunlar Türkiye'de gecekondu yapımının önüne geçen en önemli atılımlardır. İşte depremde de yapıyorlar. Depremde en az hasar gören yapılar, hatta hiç hasar görmeyen yapılar genellikle TOKİ evleri. Çünkü gelişmiş bir inşaat teknolojisini kullanıyor. İyi denetliyor. Yaptırdığı müteahhitler veya taşeronlar müthiş kontrol altında. Bundan dolayı da bir de işte zemin etütleri gerçeğe uygun etütler, bodrum katları yapılacaksa bodrum kat yapıyorlar. Yani kurallara uygun yaptıkları için herhangi bir riskleri yok. Örnek teşkil ediyorlar. Yeteri kadar insanlar onu örnek alıp da müteahhitler yapıyor mu? Hayır, çünkü şöyle bir şey var yani, bir de böyle bir işin başlangıcından bitimi arasında mahalle arasında bir apartmansa bürokrasi, inşaatı, minimum 3-4 sene sürüyor.
Valla şu anda can güvenliği rahatız yani. Ben akşam rahat rahat uyudum yani. Gayet güzel. Hiç aklıma böyle gelmedi yani deprem yani yıkılacak, dökülecek. Herhangi bir çatlak patlak herhangi bir şey de olmadı. Ben baktım. Ben buraya geleli 3 tane deprem gördüm. İşte 5 nokta, 5 nokta. Çok şükür bir sıkıntı yok. Ama eski binada hatta geçenlerde belediyeden şey göndermişler. Bina patlak çatlak olmuş. Yani kiracılar kaçmaya başladılar. 2 tane kiracım vardı. Kardeşim de şu anda yer arıyor. Yani bina da 89'da yaptık yani. Kendimiz yaptık. En iyi kumuyla, şuyla, buyla ama yok burası gibi değil.
Dün malumunuz bir deprem oldu. 5.3 civarındaydı zannediyorum. Bir deprem oldu, yaşadık ve biz burada olduğumuz için hiçbir korku yaşamadık. Hatta bizi dostlarımız merak edip bizi de arayan soran olmadı. Çünkü bizleri biliyorlar ki güvenli evlerde oturuyoruz. O açıdan da en azından dostlarımıza bir endişe kaynağı olmuyoruz haliyle. Bir tane Osman amcamız vardı. Hocam dedi, biz tenekeyi verdik, altını aldık dedi. Yani aradaki fark bu dedi. Önceki kaldıkları yerlerde araç park etme sebebiyle uzun süren dostlukların bittiğini, kavga ettiklerini, işte senin aracının benim evimin önünde işi yok, benim aracımın senin evinin önünde işi yok, erken gelenin kaptığı ya da haftalarca, günlerce araçla işi olsa bile aracını tekrar yer bulamama endişesiyle yerlerinden çıkaramadıklarını insanlarımız söylediler bizlere.
Otoparklar aşırı derecede iyi. Direkt otoparkına gidiyorsun. Arabalar, bizim arabalarımız dışarıda mahvoldu. Yer yoktu. Biz şimdi de misafirliğe gidiyoruz. Bir saat park yeri arıyoruz. Ama o otoparklar şahane güzel. Otoparklar zaten görünmüyor. Kimse kimseyi duymuyor. Gerçekten eski evde çok ses geliyordu aşağıda yukarıda. Şimdi üstümde insan var yok diye hiç hissetmiyorum. Altta da yok, bilmiyorum.
Hayallerimizden daha daha güzel bir ev. Allah razı olsun ev olanlardan. Rahat uyuyoruz. En azından orada yatarken biz deprem oldu, olacak korku içerisindeydik. Ama şimdi burada rahatız. Her yönden rahatız. Komşularımız sağ olsun, güzel komşularımız var. Bilinmeyen kişiler değil. Eski mahallemizde bilinmeyen kişiler vardı. Oradan buradan tanımadığımız kişiler vardı. Ama buradaki hepsi tanıyoruz. Hepsi hane sahibi, hepsi ev sahibi. İyi kişiler.
Şöyle söyleyeyim, buradaki dostluk ve komşuluğun daha önceki mahallelerden daha fazla olduğunu bana aktarılan o. Benim de keşfettiğim bu. Çünkü biz cami merkezli bir hayatı ben burada yaşattım, alıştırdım insanları.
Şurada cami cemaati olaraktan birbirimize daha iyi kaynaştık. Daha güzel bir şekilde ortamda. Önce Allah sonra hocamın sayesinde de burada hepimiz birbirimize hiçbir yabancılık çekmeden sanki 40 yıllık komşularımız gibi hepsiyle diyalog içerisindeyiz.
Günümüz burada komşularımızla mahalle konsepti olduğu için burada komşularımızla birbirimizle gayet iyi geçiniyoruz. Kardeşlik hukukuna dayanarak bütün haklarımıza saygı gösteriyoruz. Ve buralarda çok iyi komşuluk ilişkilerimiz var. Daha da kenetlendik.
Bizim burada malumunuz, bilmiyorum ne derece biliyorsunuz. Başladığımız günden bugüne kadar çayımız ücretsiz. Ücretsiz çay. Haliyle insanların burada oturmasına, muhabbet etmesine sebep olan etkenlerden bir tanesi de bu. Suyumuz güneş enerjisiyle çalışıyor ve sıcak suyumuz var abdest almak için. Ve belki camiyle eşdeğer bir hizmet değil ama berberhanemiz var. Bizim yaşlı cemaatimizi kendimiz tıraş ediyoruz biz. Yani cemaatimizden eli yakışanlar var, emekli berberimiz var. İşte zaman zaman ben yapıyorum. Bu da hizmetin bir parçası. Tabii ailelerin evlatları bu hizmeti babaların üzerinde görünce ya da kendileri gelince ne yapıyorlar? İşte babama hürmet edilen yer güzel yerdir diye düşünüyorlar ve daha fazla sahipleniyorlar. Daha fazla iletişim sağlamış oluyoruz. Örnek veriyorum, benim şu anda bu mahallede 350 kişinin civarında insanın cep telefonu var bende ve ben WhatsApp grubundayım. Bireysel olarak herkese işte cenazelerde, merasimlerde, düğün davetlerde insanları ne yapıyoruz? İlan ediyoruz ve şeyi ulaştırıyoruz. Bu bilgileri ulaştırıyoruz. İnsanlar cami hizmetlerinden ve bu mahallede olmaktan benim gördüğüm kadarıyla memnun. Görmediklerim varsa da onlar adına bir şey söyleyemem.
Her yerde park var. Misal 300 metre, 400 metrede çocuklara park yeri var, çocuklara oyun yeri var. Ama misal bir Kazım Karabekir'de oturuyorum. Çocuklar iki arabanın arasında top oynuyor. İki arabanın arasında evin içinde top oynuyor. Şimdi benim torunlar mesela Beylikdüzü'nde oturan torunlarım var. Bize geldiği zaman direkt hayla doğru çocuk parkına. Bisikletleri bizde garajda kilitlemişim. Geldikleri zaman bisikletleri açıyorlar. Bu mahalleyi dolaşıyorlar. Dedemin orası çok rahat diyorlar.
Ben bu çocukla ilgili tanım yaparken çocukların yaşamaya ve gelişmeye hakkı vardır dedim. Çünkü bu çocuk hakları ile ilgili bir mesele. Her nasıl ki herkesin bir hakkı var. İşte insan hakları diyoruz. İşte kadın hakları, erkek hakları, aile hakları, bir de çocuğun da hakları var. O yüzden bir kent inşa ederken çocukları göz ardı etmemek lazım. Çünkü biz bugün çocukları düşünmezsek haliyle biz kendi geleceğimizi düşünmüyoruz demektir. Bu noktada da çocukların yine güvenli, ondan sonra sosyalleşebileceği, kendilerini ifade edebileceği, sosyal anlamda ifade edebileceği, psikolojik anlamda gelişim gösterebileceği unsurlara dikkat etmek gerekiyor ki çocuklar bizim yaşlarımıza geldiğinde sağlıklı bir şekilde yaşamlarını devam ettirebilsin.
Çocuklarımızın basket alanları, çocuk parkları çok çok güzel oldu. Çocuklarımızı o 15 Temmuz Millet Bahçesi'ne yolluyoruz. Orada spor aktiviteleri, futbol, basketbol, yüzme, Gibi çeşitli kültürel alanlardaki faaliyetlerine çocuklarımızı gönderiyoruz. Çok memnunuz. Çocuklarımız diğer yerlerden, zararlı alışkanlıklardan böylelikle kurtarmış olduk yani.
Bak şu anda bulunduğumuz camimizin hem sağında hem solunda iki tane şeyimiz var. Park alanımız var. Çocuk park alanımız var. Küçük çocuklar için örnek veriyorum. Daha küçükler için diğer taraf. Çünkü orada araç ve gereçler var. Onlarla. Burada da basketbol sahası gibi böyle handbol oynanabilecek, basket oynanabilecek sahalar var. Bir üst modeli yani 18 yaşın üzerine çıktığımız zaman 300 metre yukarımızda hemen neyimiz var? 15 Temmuz Millet Bahçesi var. Orada da çim sahalarımız var. Tel örgülü çim sahalarımız var. Randevu sistemiyle çalışıyorlar. Gençler organize oluyorlar. Oradan randevu alıyorlar. Yani gecenin geç saatlerde bile olsa gidip oraya gelebiliyorlar. Çünkü niye? Burası oraya yakın. Oradan o hizmeti o şekilde alabiliyorlar yani. Çoğu insan çok zemin katlardan işte güneşin ne taraftan ne zaman doğduğunu ve ne zaman battığını bilemediğimiz günlerden geldik dediler. Örnek veriyorum. Çünkü mahallelerimizdeki binalarımız o kadar birbirine yakındı ki güneşin doğuşunu ve batışını hiç görmedik.
Kentsel dönüşüm hayatımızda güvenli bir ortam, çağdaş konutlar ve deprem korkusu olmadan güzel, düzenli, çoluk çocuğumuzun güvenliği buralarda çok çok iyi ve birçok şey değiştirdi. Her konuda, sosyal açıdan olsun, güvenlik açısından olsun, çağdaş binalarda oturmanın keyfini şu an sürüyoruz yani.
Bak şurada sağlıklı oturuyoruz. Depremde bir korkumuz yok. Araba park sorunumuz yok. Sokaklarımız aynen yeşilliğiyle, nezih ortamıyla beraber. Biz memnunuz. Diğer kardeşlerim de böyle bir kentsel dönüşümse istekle katılmasını istiyorum. Diğer yerlerde binası olup da böyle bir ortama katılmasını istiyorum yani.